Merhaba çocuklar. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Pepee'nin oyuncak dinozorlarını yıkayacağız çocuklar. Köpük köpük bir banyo yaptıracağız onlara. Hazır mısın Pepee? Hazırım, çok hazırım. Hadi başlayalım. Hadi o zaman. Köpükler gelsin. Ay çocuklar. Bakar mısınız? Köpük köpük oluyorlar. Ay. <laughs> Her yer kar yağmış gibi oldu. İnanmıyorum Pepee. Ay. Bolca sıkalım. Tertemiz olsun dinozorlarının hepsi. Ay şuna daha az gelmiş. Aa, köpüğümüz bitiyor sanırım. Neyse, bence bu kadar köpük yeterli. Sence de yeterli mi Pepee? Evet yeterli. Ay, hadi yıkayalım onları. Köpüklerin altında kaldılar. Bence de öyle. Hadi o zaman. Birinci dinozor suya girsin. Hop. Ay kaldı burada. Bana sıçradı. Ay Pepee pardon. Hop. İkinci dinozor da girdi. Üçüncü dinozor. Dördüncü dinozor. Beşinci dinozor. Altıncı dinozor. Ay hepsi pırıl pırıl olacak şimdi. Hop. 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 Bir tanesi dışarı kaçtı. Hop. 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 Ay Pepee. Pırıl pırıl oynayacaksın oyuncaklarınla. Ay suya bakın ne hale geldi. Köpük içinde kaldı su. İnanmıyorum çocuklar. Yıkadıklarımı bu tarafa alacağım şimdi. Pırıl pırıl olacaklar. Bir tane yeşil dinozor geliyor şimdi. Temiz bir yeşil dinozor. Bu da tamam. Bu da tamam. Sıradaki gelsin. Ah, bir tane daha yeşil dinozor var burada. Bakın diğer dinozorla ne kadar da birbirlerine benziyorlar, değil mi? Bu da kırmızı bir dinozor. Sarı bir dinozor. Bu da kanatlı bir dinozor çocuklar, bakar mısınız? Pepee. <laughs> Çok komik. Neredeyse bitiyor. Bütün dinozorlar yıkanıyor. Bakın bu iki dinozor birbirinin aynısı. Sadece renkleri farklı. Biri kahverengi, birisi mor. Bakın buradaki dikenleri de siyah.
Oldu işte. Hepsi tertemiz oldu. Şimdi ben bunları kurulamak için bir havlu getiriyorum hemen. İşte geldim. Hadi bakalım, şimdi kurulanma zamanı. Hepsini güzelce kurulayalım. Oldu işte Pepee. Hepsi tertemiz oldu. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi güzel güzel oynarsın. Çocuklar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.